Hatay on sekiz, on dokuz, yirmi Mayıs Anemon İskenderun Otel. İstanbul yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Mayıs Crowne Plaza. İzmir sekiz, dokuz, on Haziran Park Inn by Radisson Otel. Eğitmenimiz, sektördeki on yıllık birikimiyle katkı sağlayan Uğur Özarslan, borsada teknik analiz konusunda uzman bir isimdir. Eğitim içeriğimiz: birinci bölüm Finansal Piyasalar ve Borsa. ikinci bölüm Teknik Analiz. üçüncü bölüm Algoritmik Trade. dördüncü bölüm Strateji Oluşturma ve Mevcut Stratejilerin Geliştirilmesi. Başarılı olan öğrencilerimize Nişantaşı Üniversitesi veya Beykent Üniversitesi tarafından hazırlanmış e-devlet onaylı sertifikalarını teslim ediyoruz. Erken kayıt avantajını kaçırmayın. Şimdi yerinizi ayırtın ve borsada bilinçli yatırım yapmanın kapılarını aralayın. Güncel borsa haberleri ve ipuçları için bizi takip etmeyi unutmayın.